Torkul Gölü'nden herkese merhabalar. Ee, şu an gölün kenarındayız. Ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biz e, ben insanların yanında çekim yapmaktan e, çekindiğim için e, biraz uzaklaştık. Yine de göl manzarasını da dahil etmeye çalışıyoruz çekimimize. Ee, size biraz Decathlon'un e, malı olan Solognac marka bıçaktan bahsetmek istiyorum. Ee, bu bıçaktan iki tane var. Ee, marka model adını hatırlamıyorum. Ee, Decathlon'un markalarından biri olan Solognac'ın bıçağı bu. İki tane var. Ee, biri büyük, biri küçük olan. Bu büyük olan e, modeli. Ee, ondan bahsedeceğim. Küçüğü henüz almadım. Ee, bu bir av bıçağı ya da e, kamp bıçağı, survival bıçağı da denebilir. Önce kılıftan bahsedeyim biraz. Parçalanıyor. Saplayıp bırakacağız. Allah'ım her şey parçalanıyor. Heh. <laughs> Şimdi e, kılıf tamamen naylondan, e, sıkı dokunmuş. E, balistik naylon mudur bilmiyorum da bu aralar her şeye balistik naylon diyorlar. E, sıkı dokunmuş örgülü bir naylon. Şurada e, çantalara takmak için iki tane mekanizma var. Buradan e, dik dikine gelen kayışlara, buradan da enine gelen kayışlara geçirebilirsiniz. Daha sıkı tutunsun diye de e, şöyle bir aparat yapmışlar. Böyle içinden geçirdiğiniz zaman daha sıkı duruyor. E, bunu bu şekilde şu aralık palaska için yeterli ama palaskanın kemer tokasını içinden geçiremiyorsunuz. Palaskanın etrafında bu klipsi sarmanız gerekiyor. Ee, yine de kullanabiliyorsunuz palaskayla. Ee, şuradan çıt çıtla bıçağı sabitliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Gayet sağlam duruyor. Ee, kılıfın içinde görünmeyecektir muhtemelen ama bir de bıçak kılıfı kesmesin diye plastik e, bir e, sargı daha var. İki tane de perçin var. Kılıf öyle aşırı sağlam değil. E, ama iş görür. E, bir de sanırım çift kat dikiş yapılmış. Bıçağa gelince, hmm, bıçak şurada göreceksiniz. beş C R on beş denen bir çelikten yapılma. E, bu bir çeşit paslanmaz çelik. Çin çeliği. E, Çin e, sanayisinde bu aralar bir sürü çelik cinsi çıkıyor. E, Amerikan ve Japon veya Alman çeliklerinin muadili bir sürü daha ucuz ve e, aynı özellikleri sunduğunu, aynı nitelikleri sunduğunu iddia eden bir sürü çelik çıkıyor. Bu onlardan biri. Ee, şurada markayı ve çeliği görebilirsiniz. Burada Resistant Gear Yani dayanıklı e, donanım ifadesi var. E, bıçak tam kuyruk. E, tam tam kuyruk. Yani bıçağın sapı, daha doğrusu e, bıçağın e, sırtı hiçbir kesintiye, biçim değişikliğine vesaireye uğramadan bütün sap boyunca ilerliyor. Zaten şuradan görebilirsiniz. E, iki yanda da bıçağın e, çeliğin devam ettiğini görüyorsunuz. Bunu bir şeyleri cam gibi, araba camı gibi şeyleri kırmakta da kullanabilirsiniz. Burası çelik ya. E, tasarımı son derece basit. E, tek parça bir bıçak yapılmış. Etrafına, iki tarafına e, nispet, nispeten yumuşak malzemeden sap geçirilip vidalarla ve e, muhtemelen epoksiyle sabitlenmiş. E, bu vidaları ben biraz gevşetip e, şu malzemeyi oynatmayı denedim. Vidalar gevşemiş olmasına rağmen oynamıyorlar. E, bıçağın kalınlığı çok fazla. Bu kalınlık benim bir sürü palamdan bile daha kalın. E, yani bundan ince ve oldukça sağlam palalarım var. Çelik sert bir çelik. Gördüğünüz gibi hiç eğilmiyor, yamulmuyor. Bıçağın kısa olması ve kalın olmasının haricinde çelik de e, çok esneyen, oynayan bir çelik türü değil. E, onun dışında e, dediğim gibi tasarım basit. E, son derece düz ve basit bir tasarım. Şurada parmak geçirmek için bir boşluk var. E, burada e, ağız içi parmak boşluğu var. Yani daha ince iş yapmak istediğinizde kullanabilmeniz için, bıçağı daha iyi yönetebilmeniz için e, ağzın altında da bir boşluk var. Bu her bıçakta olmaz. Bazı bıçaklarda olur. Şurası e, balçak parmak koruması. E, bıçağın tasarımı drop point denilen bir tasarım. Yani ağız, sırt hiçbir şekilde biçim değişikliğine uğramadan uca kadar geliyor sırt kısım. E, ağızda kavisli veya belirli bir açı yaparak e, sırtla buluşuyor. E, bu tasarımı tercih etmeleri normal. E, av bıçaklarında ve dağ bıçaklarında hayatta kalma, bushcraft bıçaklarında en çok tercih edilen uç tasarımı bu. E, çünkü şu tip durumlarda e, en az hasar görmeye, e, daha doğrusu hasar görme ihtimali en az olan bıçaklardan biri bu. E, bu çok ölmüş. Öyle da uuu bu da çürümüş.
Şurada.
Şöyle size göstereyim. Ee, biraz daha sert olursa. Hı. Hı. Bu idare eder. Hı, bu da şu, şöyle enine saplayayım.
Gördüğünüz gibi e, bunlar e, kütükler su yemiş, biraz çürümüş ama bu biraz daha sertti. E, ağızda hiçbir aşınma, yamulma vesaire olmuyor. Zaten Decathlon e, hiç riske girmemiş. Son derece basit tasarım öğelerini seçip e, ucuz ama dayanıklı bir paslanmaz çelik cinsi kullanıp işi sağlama alıp ucuz bir ürün sunmaya çalışmış. E, bu bıçak çok yüksek fiyatlı değil. E, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş veya doksan lira arası bir şey olmalı. Hangisinin fiyatı hangisiydi hatırlamıyorum. Bunun kısa olanıyla uzun olanı arasında on veya yirmi lira fark var. Ben dediğim gibi uzun olanı aldım. Ee, bununla, yani bu bıçak bildiğiniz e, bir kazığı etrafına sap geçirip bıçak haline getirmişler. Bayağı sağlam. E, batonlama falan gibi işlemlerde, yani e, tahtaya saplayıp üstten vurarak kırmaya çalıştığınız işlemlerde hiçbir şekilde bir zorlama olmuyor. Zaten bu bıçak bir zorlamaya, yani dayanamayacağı noktaya kadar zorlarsanız muhtemelen kırılacaktır. Ee, çünkü çok kalın gövdeli bir bıçak. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle e, bıçağın kalınlığının ne kadar fazla olduğunu vurgulamak için şöyle söyleyeyim. Ben bu bıçağı benim e, nispeten hafif palalarımdan e, biriyle karşılıklı tarttım. Arada elli gram yüz gram fark var. Hatta e, bu bıçağın ağırlığında bir palam bile var. E, şu boylarda falan. Yani e, bir av bıçağı arıyorsanız bence çok iş görür. E, ben bunu ıslattım. Nemli ortamda da kullandım. E, şurayı ben bileyledim. E, bıçağın ağzı ilk geldiğinde çok keskin değil. E, Decathlon kendince bir e, açıyı tutturmanızı sağlayacak bir aparat, e, yani aparat demeyeyim de bıçağın ambalajının bir kısmını e, burayı böyle kesin, bıçağı o açıda tutun diye boyamışlar size açıyı öğretmek için. Ben onu kullanmadım. Öyle bileylediğim zaman çok kör kalıyordu. Ben kendi bildiğim gibi bileyledim. E, şu an gayet keskin. E, o, yani bayağı kullanmamıza rağmen köre, zor köreliyor. İyi ağız tutuyor. E, dediğim gibi hiçbir eğilme, bükülme, e, dayanamayacak, kırılacak galiba dediğim bir anda olmadı. Dolayısıyla düzgün, e, uygun fiyatlı, güvenilir bir av bıçağı istiyorsanız bunu Solognac'ın e, şu an mevcutta iki av bıçağı var. Küçüğü de aynı çelikten yapılma. Zannediyorum ki ikisini de alabilirsiniz. İkisinin de benzer derecede sağlam olduğunu düşünüyorum.